Sonra baltalı ilah yanına Çiko'yu da alarak kara ormanın derinliklerine doğru yola koyulur. Çok öfkelidir. Bak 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 ne kadar öfkeli. Sen de bak aşkım.
Hmm.
Oo.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Tilki, sen de hasta değil misin abicim? Niye yatağında yatmıyorsun? Faytoncular gibi bütün gün tekerlekli sandalye üstünde geziyorsun.
Vallahi ben de yat diyorum ama hiç sözümü dinlemiyor abi.
Ben çocukların yanında olmak istiyorum abi. Onlara böyle kitap falan okuyorum. İyi geliyor bana da. Hemşirelere de söyledim. Bu odaya benim için bir yatak atı verin dedim ama... Bir odaya 3 yatak olmuyormuş. Abi, bize bunu kimlerin yaptığını buldun mu?
Yok. Yakın zamana kadar kuyruğuna bastığımız bütün itleri teker teker ziyaret ettim. Henüz saldırıyı üstlenen çıkmadı.
Abi, sakın polisler yine bize tuzak kuruyor olmasın. Geçen gün o Esma denilen kızı kullanıp Boncuk'a tuzak kurdukları gibi.
Vallahi olabilir abi. Bizi intikam için gaza getirip sağa sola saldırmamızı istiyor olabilirler.